Hazreti Ali şöyle der: Bir gün Halife Ömer'i küçük bir binek üzerinde kumsal bir derede giderken gördüm. Kendisine sordum. Ya Emirel Müminin, nereye gidiyorsun? Zekat toplanan develerden biri kaçtı. Onun peşindeyim diye cevap verdi. Dedim ki, sizden sonraki halifeleri zor durumda bırakmış oldunuz. Hayır ve sorumlulukta onlara eşsiz örnek oldunuz. Şöyle dedi: Beni ayıplama ya Eba Hasan. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hak peygamber olarak gönderen Yüce Allah hakkı için Fırat kıyısında bir koyunu kurt kapsa, kıyamet günü halife sorumlu tutulur. Müslümanların hakkını koruyamayan valiye ve müminleri huzursuz eden fasığa saygı yoktur. Zikredilen bir hadiste Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu: Ümmetimin salihleri ne çok namaz kılmakla ne de çok oruç tutmakla cennete girer. Bilakis kalplerinin temizliği, cömertlikleri ve ümmeti Muhammed'e karşı merhametli olmalarıyla Allah'ın rahmetine mazhar olurlar ve bu sebeple cennetle mükafatlandırılırlar. Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim ki dünyada Müslüman kardeşinin bir kusurunu örterse, Allahü Teala da dünya ve ahirette onun kusurlarını örter. Bir kimse din kardeşinin dünyalık sıkıntılarından birini giderirse, Allahü Teala da onun kıyamet günü sıkıntılarından birini giderir. Kul, Müslüman kardeşinin yardımında oldukça Allahü Teala da onun yardımında olur. Enes bin Malik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Muhammed'in nefsini kudret elinde tutan Allah hakkı için hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz. Şabi'den gelen bir rivayete göre Hazreti Ömer şöyle der: Allahü Teala merhamet etmeyene merhamet etmez, affetmeyeni affetmez. İnsanların mazeretini kabul etmeyenin tevbesini kabul etmez. Ashabtan biri şöyle demiştir: Merhamet edenlere Rahman olan Allah da merhamet eder. Ey insanlar! Yeryüzündekilere merhametli olunuz ki göktekiler de size merhamet etsinler.
Resulullah şöyle buyurdu. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Katade'nin anlattığına göre İncil'de şunlar yazılıdır. Ey Ademoğlu! Merhametin nispetinde merhamet görürsün. Allah'ın kullarına merhamet etmediğin halde nasıl ondan merhamet umarsın? Ebu Derda zaman zaman çocukların peşi sıra gider, onların yakalamış olduğu serçe kuşlarını satın alır, ardından salıverirdi. Bu sırada şöyle derdi: Hadi git, özgürlük içinde yaşa. Zühd ve takvasıyla maruf Şakik şöyle demiştir. Ey Müslüman! Sana bir kimsenin kötü huyları anlatıldığı zaman ona üzülüp emri bil maruf düsturu gereği onu irşad etmezsen ondan daha kötü biri addedilirsin. Yanında iyi bir şahıstan bahsedildiğinde Rabbine karşı kulluk ve taat aşkını kalbinde bulamazsan kötü bir kimsesin. Malik bin Enes'in anlattığına göre Hz. İsa şöyle demiştir. Allah'ın tesbih etmek haricinde sözü fazla uzatmayınız. Sonra kalbiniz katılaşıp kararır. Kararmış katı bir kalp Allah'tan uzaktır. Lakin siz bunu anlayamazsınız. Kulların ayıbına bakarak kendinizi pirupak bir varlık gibi görmeyin. Bilakis kendinizin etten kemikten bir insan olduğunuzun idrakinde olun. Kendinizi beşer kabul edin ve öyle görün. İnsanlar iki halde bulunurlar. Bela ve musibete maruz kalanlar, bu musibetlerden beri olanlar. Bela ve musibete maruz kalanlara merhamet edin. Afiyet üzere olanlar için de Allah'a hamd edin. Ammar bin Yasir şöyle dedi. Üç şey var ki kim onları özünde toplarsa tüm kamil bir imana malik olmuş olur. Darlıkta da infak etmek, insaf ve merhamet sahibi olmak, insanlara karşı emin biri olmak. Ömer bin Abdülaziz şöyle der. Allah katında en sevimli huy üçtür. Cezalandırmaya gücü yettiği halde bağışlamak, hiddet anında itidalli davranmak, Allah'ın kullarına şefkat ve merhametli olmak. Zira bir kimse Allah'ın kullarına şefkatle davranırsa Allah'ın merhametine nail olur. Hişam'ın Hasan'dan anlattığına göre Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a şöyle vahyetti.
Ya Adem! Dört şey var ki bunlar gerek senin ve gerekse evlatların için iyilik ve hayırları toplar. Onların biri benim için, biri senin için, biri seninle aramda, biri de seninle kullar arasındadır. Benim için olan yalnız bana ibadet etmen ve bana hiçbir şeyi ortak koşmamandır. Senin için olan faydalı amellerindir. Sana amellerine göre muamele ederim. Seninle aramda olan senin bana dua etmen, benim de buna icabet etmemdir. Seninle diğer insanlar arasında olan da onların seninle nasıl arkadaşlık etmelerini istiyorsan, senin de onlarla öyle arkadaşlık etmendir. Her şeyin en doğrusunu yalnızca Allahü Teala bilir. Bir gün Hazreti Ömer, Ubey bin Ka'b, Ebu Hureyre Resulullah'ın huzuruna çıktılar. Resulullah'la aralarında şu diyalog geçti. Ya Resulallah, insanların en bilgilisi kimdir? Akıllı olanıdır. Ya Resulallah, insanların en abidi kimdir? Akıllı olanıdır. Ya Resulallah, insanların en faziletlisi kimdir? Akıllı olanıdır. Ya Resulallah, akıllı kimse erdemli, konuşması düzgün, cömert, derecesi yüksek kimse değil midir? Bunun üzerine Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. Bütün bunlar dünya hayatının geçimliği içindir. Rabbinizin nazarında ahiretse ancak muttakilere mahsustur. Gerçek manada kazançlı olanlar hiç şüphesiz ki muttakilerdir. Akıllı olan muttakidir. Dünyada olduğu sürece dünya işinde isterse sufli olsun. Muttaki odur ki Allah'tan korkan, ona karşı günah işlemekten çekinen kimsedir. Malik bin Dinar şöyle der. Bir kimse ruhunda korku alametini ve ümit nişanını hissederse sağlam bir kulpa tutunmuş olur. Korku alameti Allah'ın men ettiği şeyleri terk etmektir. Ümidin alameti ise Allah'ın emirlerine göre davranmaktır. Hazreti Ayşe anlatır. Bir defasında Resulullah'a şu ayetin manasını sordum. Rablerinin huzuruna dönecekleri için kalpleri korkuyla çarpan. Mü'minun 60. Ya Resulallah, burada anlatılanlar günah işlediklerinden ötürü korku duyanlar mıdır? Şöyle buyurdu. Hayır, bunlar salih ameller işleyip de kabul olmayacağından korkanlardır. Fakih buyuruyor ki, iyi ve güzel ameller işleyen kimse dört şeyden endişe edip korkmak zorundadır.
Kötülük işleyenler için ne demeli? Endişe duyup korktuğu şeyler şunlardır. Amellerinin kabul olup olmama korkusu. Zira Allahü Teala bu konuda şöyle buyurur. Allah ancak muttakilerden kabul buyurur. Maide 27. Riya korkusu. Bunun için şu ayetin manası ehemmiyet taşır. Halbuki onlar dini sadece Allah'a tahsis ederek, Allah'ı birleyerek, ancak Allah'a ibadet etmekle, namazı kılmakla ve zekatı vermekle emrolunmuşlardır. İşte dosdoğru din budur. Beyyine 5. İşlenen ameli muhafaza edip yerine teslim etmek korkusu. Bu manada Allah şöyle buyurdu. Kim bir iyilikle gelirse ona 10 misli verilir. En'am 160. Ayette görülüyor ki iyiliğin ahirete götürülme şartı var. Kullukta başarısızlığa uğrayıp rezil rüsva olma korkusu. İyilik yapan bu işte muvaffak olabilir mi olamaz mı bilmez. Nitekim Allah bu hususta şu ayette açıkça zikreder. Başarım yalnız Allah'ın yardımıyladır. Yalnız O'na dayandım ve ancak O'na döneceğim. Hud 88.